Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Amanın da amanın Hatice neler döktürmüş gördüğünüz gibi. Annemle beraber hazırladık aslında. Bugün misafirimiz var. Çok çok yıllar önce dayanan bir dostumuz Gül teyzemiz geliyor. Dün onunla konuştuk. Rahmetli Fatma teyzeden çok bahsederim. O da o grubun çok değerli teyzelerimdendir. Çok seviyorum kendisini. Maalesef ki pandemi girdi. Bu sıkıntılar oldu. Görüşemedik biz de uzun zamandır. Dünkü ev turu videoma da çok güzel izlenmeler, yorumlar gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Onlarla ilgili birkaç detay daha sizlerle paylaşacağım. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Gül teyze harika bir dekorasyonu var. Ona dedim ki hani güzel bir fikirler verir. Kahvaltıya gel, seni evime götüreyim dedim. Belki bana güzel fikirlerinden verirsin. Evi çok güzeldi çünkü o kadar güzel bir evi var ki. O da beni kırmadı, hemen tamam dedi. Bugün işleri varmış, onları da iptal etti, geldi. Ona layık olamasa da güzel bir sofra hazırlamaya çalıştım. Şimdi güzelce kahve yaptım. Ben içmeyeceğim arkadaşlar. Ben kahveyi akşam içmeyi daha çok seviyorum genelde. Maden suyu, limonlu böyle servis edeceğim. Kahvenin yanına tatlı bir şey kalmamış evde. Namazımızı kılacağız. Sonra eve gideceğiz. Gül teyze o güzel fikirlerinden bana verecek ve <laughs> bu arada canım buna canı bayağı sıkkın bence. Eve geldim. Aha, benim komşular geliyor. <laughs> Senin ismin ne?
Derin.
Ne?
Derin.
Derin. Senin?
Özlem.
Özlem senin?
Özlem.
Özüm. Senin?
Hüseyin.
Hüseyin. Hüseyin, sen kızlara göz kulak oluyorsun galiba. <laughs> Ha?
Biz ona göz kulak oluyoruz.
Öyle mi? Bu vlog. Yani yayınlanacak. Kızlar beni izlemişler. Ben evi gezeyim.
Evet, ben de izledim sizi. İkinci bölümü değil mi bu?
Evet.
Ben de ikinci bölümünü izledim.
Evi gez, evde işlerimi onları halledeyim.
Hatta birinci bölümünü de izledim.
Kapıda görüşürüz, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Kapatıyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi evden geldim. İnanılmaz bir sıcak var. Bu sıcakta evden çıkmayın. Çıkıyorsanız ya denize ya havuza gidin. <laughs> O kadar söylüyorum. Çok sıcaktı. Komşularımla sizler de tanışmış oldunuz. Çocuklar YouTuber deyince YouTube değil. Hıçkırık gelin. Hıçkırıkçı gelin takacağım adımı. YouTube veya YouTuber denilince bir yerde hevesli oluyorlar. Daha bir merak ediyorlar. Diyor işte gelin geleceksin, gelinlik mi giyeceksin abla diye böyle hani merakları oluyor. Eve baktık. Gül teyzenin gerçekten de fikirlerini çok önemsediğim için onu da göstermek istedim. Bana dedi ki sen zaten dedi hani kendin de dekorasyoncu olmuşsun, fikirlerini çok beğendim dedi.
Birkaç yine tülle alakalı fikirler verdi perde konusunda. Bu arada dünkü videom evet çok izlenmişti. Oraya gelen yorumları işte saat şu an 4. Size birkaçına cevap vereyim. Kapıyı sürgülü yaptırma masrafına girmek istemiyorum ve ev sahibinin bunu kabul edeceğini pek sanmıyorum. Ve ev sahibinin böyle küçük meseleler yüzünden sürekli rahatsız etmeyi de düşünmüyorum. Kapıyı tersten taksam TV ünitesine denk geliyor. Olmaz. Kapıyı tamamen çıkarmayı düşünmüyorum. Zaten salonum, halım, mobilyalarıma yemek kokusu sinecek. En azından bütün eve dağılsın istemiyorum o koku. Ya da bir misafir geldiğinde kapıyı kapatabileyim istiyorum. Kapıyı tam tersi dışa açılma fikri, girişten açılma fikri. Bu fikri sevdim. Onu söyleyen arkadaşa teşekkürlerimi iletiyorum. Sedirim sandıklı olacak. TV ünitesi yerine şu bizim arkamızda gördüğünüz ünite gibi konsolu daha küçük bir şey yemek takımımı koyabilmem için düşünüyorum. Başka ne soru gelmişler? Bir tanesi yazmış ki kapıcı dairesinde oturuyorsun, niye yalan söylüyorsun? Birisi yazmış ki o ev 65 metrekare anca vardır, 85 deyip niye yalan söyledin diye. Dur. Ben çok anlamadım. Anne, bizim ev 80 metrekare var mıdır? 75?
Hı hı.
65? Hadi ya, 65 metrekareymiş. Biz anlamadığımız için. Ama sanki Gürhan abi
75.
65 metrekare mi? Anne ölçtün mü?
Gülhan'a sordum ya yavrum ben.
Gürhan'a mı sordun?
Hı hı.
65'miş arkadaşlar. Biz 75-80 falan dedik.
Ha.
Ne bileyim anne ya.
Senin Bağcılar'daki evin 80 metrekareydi.
Hadi be, o ev 80 metrekare miydi?
80-80.
Bizim ev bence 50 metrekare. <laughs> Neyse. Hani yalan söyleme amacı değil de öyle geldiği için bunu söyledim. Bir konu daha vardı ya. Bakın ha, buzdolabını salona koyma fikri, diğer odaya koyma fikri, Can'ın çalışma odası olacak. Can'ın zaten bir tek o odada söz hakkı sahip. O yüzden o ne derse olacak o odada. Hangi koltuğu alacak? Ha, Ikea'da Fatma'nın aldığı divandan koyun dediğiniz zaman Fatma'nın aldığı divan arkadaşlar size belki videolarda küçük gelmiş olabilir. Bu arada Fatma'ya da o divanı ben tavsiye etmiştim. Özellikle gidelim alalım, senin odan çok iyi olur falan diye. Ama bizim o odamıza çok küçük kalacak. Ondan sonra Can bana dedi ki ben dedi arkadaşları getireceğim. Umut ve Salih dedi. Umut abi. <laughs> Onlar da evliler. Diyor ki bana bir fikir verecekler. Dedim ki ya Can yapma, ne fikir verebilirler ki sana? Neyi ne kadar uyguna kapatabilirsin fikri verebilir. Hiç kimseyi kabul etmiyorum dedim. Evimi dizene kadar falan. Neyse şaka bir yana. Ben de üstüne tabii iç mimarcımız Gün teyzeyi getirince durum birazcık karışmadı değil.
Espri yapıyorum. Arkadaşlarını getirecekmiş. Onlardan fikir alacakmış. Can'ın tek sahip olduğu yer çalışma odası olduğu için oraya karışmıyorum. Salon, mutfak zaten orası bir. Ama orada ikimizin de fikri var salonda özellikle. İkimizin de tavsiyeleri, fikirlerinin ortak noktası var. Yatak odası ve mutfağın zaten her şey bana ait olduğu için çalışma odasını Can'a bırakıyorum. Öyle açıklama yapmak istedim. Arkadaşlar şimdi akşama güzel bir türlü yemeği yapacağım. Ben sebzelerimi soydum sizin başınızı ağrıtmayayım diye. Patlıcan, patates, soğan, biber. Köy biberim çok az var. Şunlar da var ya, zehir acı. Hiç koymadım, kesmedim bile, yani elinizi bile yakıyor. Domates, soğan, maydanoz da vardı. Evdeki bütün sebzeleri değerlendirdim. Şimdi bunu karıştıra karıştıra buraya aktaracağım. Bu yemek ablamla benim biraz düştü ama <laughs> tezgahım tertemiz, inanın ki tertemiz yıkadım. Bu yemek ablamla benim var ya, böyle tamamen bir yaz yemeğimiz. O kadar çok seviyoruz ki kalsın dolapta, sabah kahvaltıda bile serin serin, hani hiç ısıtmaya bile gerek duymadan tüketiyoruz. O kadar ki çok seviyoruz. Tam bir türlü yaz yemeği bizim için ve tavada pişmesi de özellikle bunları, bu da çok büyük olmuş. Büyük büyük doğradım diye düşüneceksiniz belki diyecektim ama gerçekten şu çok büyük olmuş. Patlıcan çekiyor biliyorsunuz ki. Şimdi bunun hepsini buranın içerisine aktardık. Yapın bunu. Sonra bir tane domates şöyle üzerine dizelim. Babam da çok sever bu yemeği. Aşırı hem de. Yazın bizim evde en çok böyle türlü ve şey, bu kuyruk yağı şöyle etrafına birazcık güzel tat versin diye dondurulmuş şekilde satılıyor. Bir tane de sarımsak şöyle ekleyeceğim. Harika oldu. Ve tuzu bulamadım. Şöyle artık 2 saatte tuz atayım. Tuzun kavanozu boşalmış da onu şimdi yüklerim. Neyse, elbette ki şöyle kollarımı geri indireyim. Tuzlukla uğraşamazdım. Hemen gidip tuzumu dondurdum. Üzerine tuzumu atacağım. Az önce de anneme şey dedim. Güzel böyle yoğurdum da var. Yayla çorbası yapayım dedim. Şöyle üzerine de biraz sıvı yağ. Kuyruk yağı olduğu için çok yağlı bir şey olmasın. Çok ağır olmasın. Çok az attım gördüğünüz gibi. Bir de Şöyle bir çay bardağı kadar suyu üzerinden gezdiriyorum. Tuz attıktan sonra bu işlemi yapın ki tuz karışsın. Bu altı kısık bir şekilde ağır ağır pişecek arkadaşlar. Mükemmel oluyor. Şimdi yayla çorbası yapacağım. Elbette ki herkesin bildiği tarifi vermek pek bana düşmese de nefis yemek tariflerinden baktım. Tarifi söyleyeyim. 7 su bardağı suyu kaynamaya bırakacağım. Sonra 4 yemek kaşığı pirincimi yıkayıp suyum hafif kaynadıktan sonra pirinçlerimi atacağım. Burada 1 yemek kaşığı un, 1 tane yumurta sarısı, 1 su bardağı kadar yoğurt. Ve ben birazcık göz kararı yapmayı seviyorum biliyorsunuz. O yüzden haldır undur girişeceğim yine. Videoyu izlemedim. Sadece böyle tarifinin malzemelerin ölçüsüne bakmıştım arkadaşlar. Küçük bir tavsiyede bulunmak istiyorum sizlere. Daha önce yaptığım için biliyorum yani. Belki videoda da yazıyordur, söyleniyordur bilmiyorum ama yoğurt çorbasını yaparken, yayla çorbası yaparken tuzunu en son ocağın altını kapattıktan sonra koyuyorum ben. Yoksa tuz yoğurdu kesiyor. Bir de bu karışımı bir anda içerisine dökerseniz yine keser. Azar azar böyle ılıta ılıta dökeceğiz. Şimdi kenarda dursun. Pirinçlerim haşlanınca devam edelim. Benim güzel türlüm pişerken burada da suyum kaynadı. Yıkadığım pirinçleri içerisine aktarıyorum. Şöyle. Evet. Ağzını kapatacağım. Yine pirinçlerim haşlandıktan sonra çok şükür ki hiç misafirimiz eksik olmuyor. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. İyi ki de yemeklerimi yapmışım. Sevda abla geliyor. Cano. Yemeğiniz var mı dedi. O bizim buraya çok yakın çalışıyor o da. Geliyormuş. İyi ki de yemek yapmışım. Normalde sabah kahvaltıyı toplarken pankekler, börekler hepsinden kalmıştı. Kendi kendime demiştim ki bu akşam yemek yapmayız hani. Nasıl olsa bunları tüketiriz. Sonra dedim ki ya ama hani akşam yemeğin tadı da bir başka. İnsanın canı da çekiyor. Ay bismillah. O yüzden sonra işte türlü yapayım derken, yayla çorbası yapayım derken bir şeyler ortaya çıkmış oldu. Şöyle yoğurdumu ılıta ılıta. Allah'ım tahta kaşık bile ısınmış. Bismillahirrahmanirrahim. En son üzerine nanesiyle yağını da o şekilde katacağım arkadaşlar. Kızdırıp katacağım. Şimdi gel bakalım.
Biraz da böyle pişsin değil mi? Karıştırdım. Hiç kesmedi gördüğünüz gibi. Şimdi bir boy daha kaynamaya bırakayım. Yoğurduyla beraber birazcık daha su alır sanırım. Unuyla beraber birazcık daha şişecek çünkü. Şöyle türlümüz pişti. Şimdi kapağını kapatayım, soğumasın. Sofrayı da hazırladım. Şimdi yayla çorbasının yağını yakacağım.
Kız bunu atma.
Ne?
Kokuyor çok.
Şerefsiz kalın. Aa, ne kadar şıksın.
Hello papa. Cano geldi.
<laughs> Yemin ederim öyle olmuşsun.
Almanya'dan.
Çok şık olmuşsun ama ya.
Çok teşekkür ederim.
Uzun zamandır düz görmüyorum ya.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar. Öyle bir cano ki. Ama güzel yer sofrası hazırlamıştım. Onu çekmeyi unuttuk. Yemeği tam bitince aklımıza geldi değil mi abla? Güzel olmuştu yemeğimiz, sofram.
Evet, çok güzel olmuştu.
Neyse kendimi övdükten sonra Zeytin ablayı ondan sonra öveceğim. Kuru dolma yapıyor ve biz buna aşığız resmen. Kabak da var, biber de var.
Evet, kabak da yiyeceğiz.
Mükemmel. Abla için çok değil değil mi? Hepsini yapar.
Fazla fazla yetecek, onu da difrize kaldıracağız.
Tamam.
Sonradan yeniden kullanırız.
Yarın yiyeceğiz.
Aynen öyle.
Gece de pişirip sabah namazına, sahur niyetine. Çok seviyoruz. Yani annem de çok seviyor, ben de çok seviyorum gerçekten. Mükemmel kokuyor. Kuyruk yağı var mı içerisinde?
Yok. Kuyruk yağı koymadım.
Pişirirken.
Koymuyorum ben buna kuyruk yağı.
Öyle mi?
Evet. Ama içli köfteye koyacağım.
Ama neyse sen nasıl yaparsan, çünkü hepsini yedim. İçli köftesini yedim, kuru dolmasını yedim, her şey. Abla ya, şu mercimek çorbasını öğret bana cidden.
Tamam.
Harika bir şey. Onun son birazcık kalmış. Can bize geldi. Baktım ya Can yiyecek ya ben yiyeceğim. Ben önceden yedim. Görmesin diye. <laughs> Gerçekten de. Ama o da yemişti daha önceki günü. Çok beğendi.
Ben lokanta usulü yapıyorum işte, biliyorsun az çok beni. Öyle değişik lezzetler.
Arkadaşlar saat gece 3 olmuş. Biz Cano'yla sohbete muhabbete dalmışız. Şimdi bir kapanış yapmaya geldim. Ben kaçıyorum uyumaya. Yarın sabah erken kalkacağım. Yarın sabah güzel bir video sizi bekliyor olacak. Allah'a emanet olun.